Selamünaleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz üzere rikatla yazılmış kısa bir belge okuyacağız. dört beş satırlık. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Antetli bir kağıt. Şurada Bab-ı Ali Dahiliye Nezareti yazıyor arkadaşlar. Şifre kalemi. Burada mahreci, çıkış yeri nereden? Halep'ten çıkmış. Solda tarih keşidesi, kaleme vurudu. Sabah yazıyor. Bu vurut saati, akşam vurut saati V ve sin şeklinde kısa kodlu yazılmış arkadaşlar. Yani bir telgrafname olduğu buradan herhalde anlaşılıyor diye tahmin ediyorum. Evet, Irak'ta düşmana karşı bir kıyam, yani bir ayaklanma vücuda getirmek teşebbüsünden bahisle Zor livasının ya da Zur diye de telaffuz edilebiliyor. Zor livasının Şemr, Şemr ve Cubur, Şemr ve Cubur aşiretleri rüesasının iştirake teşviklerine dair Bağdat vilayetinin işarı üzerine Re'sül Ayn, Re'sül Ayn tarikiyle aşairi mezkureye, yani ismi geçen aşiretlere azimetle ordu için elzem deve ve hususen çuval tedarikini de, evet, tedarikini de bu sırada ifa edeceğimden masarifi fevkalade için elli liranın mestureden, yani örtülü ödenekten, mestureden itasının Zor muhasebeciliğine telgrafla, telgrafla buyurulması. Tarih kısmı fi on bir Teşrini evvel sene üç yüz otuz bir, yani bin üç yüz otuz bir, yani bin dokuz yüz on beş arkadaşlar. Birinci Dünya Harbi sırasında. Evet, Zor mutasarrıfı Ali Suat imzasını görüyoruz arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu kısa belgeyi hızlı bir şekilde okumaya çalıştık. İnşallah istifadeli olmuştur. Lütfen sizler de derslerimizi paylaşın, arkadaşlarımız istifade etsin. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.